Binbir gecede bir bahar, hissiz bir bedende mahpus bıraktın. Tan ağrırken gülüşlerini görmek isterken, av çıkıp gelsem yanına kalbindeki sürgünden. Saçlarını örgü örgü örerdi rüzgar. Kanatırdı ciğerimi gözlerinin buğusu. Ağlardım içten içe kendiliğimden. Sensizliğin ne kadar zor olduğunu aklıma gelip gelip. Seni koklamak isterdim göy ışıklarını yakarken. Çiftçi harmanını savururken görmek isterdim gözlerini. Bir çocuğun annesine olan güveni kadar güvenmek isterdim. Sebepsiz ve nedensizce. Bir masanın başına oturup sen anlatsan ben dinlesem, ben sussam sen dinlesen. Konuşur da kırarım diyerek susarak anlatırım sevgimi sana. Efkarından içtiğim 1001. sigaramı söndürdüm kül tabağıma.